Evet.
Açık yani galiz bunlar haramdır. E, zinada e, nikahsız, helal olmayan bir kadınla ilişkiye girmektir. E, bu da haramdır tabi alenen.
Evet.
Ama Müslüman zaten buna takat getiremez, yani yapamaz. Yani eğer iman sahibi ise mesela böyle göğsünü gere gere şarap içemez. Göğsünü gere gere bir can yakamaz. Yani Müslümanın zaten takati yetmez öyle bir şeye.
Evet.
Yani e, mesela zinaya karşı vücudu uyarılmaz zaten, etkilenmez vücudu. Yani zinada vücudu, e, Müslümanın vücudu felç olur zaten. Yani o gafil olması lazım, kafa çalışmaması lazım. Beyni donmuştur. Yani olağanüstü ferahtır, uyuşmuştur kafası. E, böyle hayvani bir içgüdüyle, yani hayvani bir dürtüyle hareket edebilir ki o kiri yapabilsin, yani o kirlenmeyi yapabilsin.
Evet.
Çünkü yani cinsellikte bir kere temizlik olması lazım, iman olması lazım, Allah korkusu olması lazım, Allah sevgisi olması lazım. O kişi onu Allah'ın tecellisi olarak seviyor o karşıdakini. Yani e, Allah'ın e, yarattığı o ruha karşı bir muhabbet duyuyor. Onun bir e, e, ruhtaki e, tatmin duygusu olarak meydana geliyor. O alelade böyle hayvani bir e, boşalma hissi olarak meydana gelen bir şey yok. Çok tiksindirici ve itici bir şey o. Yani hayvani, yani hayvanların yaptığının hiç farkı kalmaz o zaman insanın yaptığı şeyin. Yani önüne gelenden öyle bir şeye giremez mümin. Mümin ancak helaliyle, helali ise karşısındaki, Allah'tan çok korkuyorsa, Allah'ı çok seviyorsa, her iki tarafta tertemizse, onu bir ibadet olarak yaparlar. Bir güzellik olarak. Çünkü cennette de bunun benzeri bir güzellik olacaktır. Bir nimet olarak meydana gelir. Yoksa öyle yani domuz gibi böyle birbirlerini kirletmeleri iki tarafı içinde tiksindirici olur. Nitekim böyle bu kişiler hemen böyle bir olayın akabinden sonra birbirlerini tiksiniyorlar. O ondan tiksiniyor, o da ondan tiksiniyor. İkisi de birbirini iğreniyorlar. Bu toplumda çok yaygındır. Ben çok duyarım.
Evet.
Yani hatta anında birbirinden ayrılmak istiyorlar iğrendikleri için. Allah demek ki üstlerine bir tiksinti veriyor. Ama bir mümin helaliyle birleşmiş olsa niye tiksinsin? Ona karşı sevgisi daha da artar, daha da şefkati, muhabbeti artar. Ona dokunmak onun için büyük bir nimet olur. Onun, çünkü onun ruhunu, etini, kemiğini Allah'ın bir tecellisi olarak görür ve onda bir kutsiyet ve bir temizlik, güzellik görür. Ama öbüründe sadece hayvani bir içgüdü var. Onun tatmin olmasına beraber tiksinti duygusu da otomatik devreye girer ve hemen iğrenir. Çünkü bir et yığını olarak görmüş oluyor iki tarafta birbirini. Ee, yani iki etin, iki et yığınının birbirine dokunması olarak görüyor. E bunda mecburen bir iğrenme meydana gelir.
Evet.
Ama öbüründe Allah'ın ruhlarının birleşmesi var.
Allah'ın ruhunun iki tecellinin birleşmesi var. Bunda bir kutsiyet ve temizlik var.
İnşallah. Hocam Peygamberimizin e, bekar ve genç insanların bu konuda tedbirli olmak maksadıyla oruç tutmalarını e, tavsiye ettiği rivayet edilir veya hadis olarak belki vardır, onu net bilmiyorum, hatırlamıyorum. E, bu da bir yöntem midir nefsinizi e, belki dizgin, dizginlemek manasında? Yani gençlere ne tavsiye edilebilir?
Bir kere insan, yani e, bir mümin zaten cinsel yönden dolu dolu geçer. Yani çok güçlü ve sıhhatlidir mümin. Ve ona hakim olduğu müddetçe de daha da sağlıklı ve sıhhatli olur. Daha zinde, daha cevval ve daha güçlü olur. Yani e, bu e, durum Müslümanın e, zorlanmasına, acı çekmesine, yorulmasına değil, bir bilakis zinde ve sağlıklı olmasına sebep olan bir durumdur. Bu yanlış biliniyor toplumda.
Evet.
Yani bu onu rahatsız eder, işte gerer, huzursuz eder gibi biliniyor. Böyle bir şey hayvanlarda olur o. Yani kedide, köpekte falan olur hayvan, e, rahatsızdır. Yani rengeyiklerinde falan olur. <laughs> Bir de böyle e, işte bizonlarda falan olur. Yani vahşi hayvanlara has özelliktir. Yani Müslümanda böyle bir şey olmaz. Onun bilakis zinde, sıhhatli, cevval, daha canlı, daha zeki, daha keskin olmasını sağlar. Ya kadının da son derece güzel olmasını sağlar.
Evet.
İffetli kadın, iffetine hakim olduğu müddetçe, ya mümin kadın da çok güçlüdür ama iffetinin sıcaklığını, iffetinin temizliğini yaşar. Aklının ucundan dahi bile geçmez öyle bir şey. Yani gayrimeşru bir şey.
Evet.
Yani tiksinir mümin kadın, yani şiddetli kasılır ve şiddetli iğrenir öyle bir şeyden. Yani e, takat getiremez öyle bir şeye. Mümin erkek de takat getiremez. Ama her iki tarafa da bu güç sağlar. Yani e, böyle hani yemek yedi, işte iyi gıdalar aldı falan, halk arasında vardır işte şu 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 yiyecekler yerse şöyle olur. Böyle bir şey yok. O onların aldatmacası ve kendilerine e, kandırmalarından başka bir şey yok. Allah onların elinden o gücü alıyor. Yani kadınlara karşı muhabbeti ellerinden alıyor. Onlar da artık onu yiyeceklerde, ilaçlarda alıyor. İşte e, falanca ilacı alıyor. İşte bilmem ne macunu alıyor. Bilmem ne yiyeceği alıyor. Bu, bunların hiçbir etkisi olmaz. Bu ruhun meydana getirdiği bir etki ve güzelliktir. Yani ruh, ruhtan kaynaklanan bir şeydir bu. Gıdadan, yiyecekten kaynaklanan bir şey değildir. İstediği yiyeceği yesin, istediğini yapsın, ne yaparsa yapsın. Allah öyle bir etki meydana getirmez öyle insanlarda.
Evet.
Bir insan yani hayvanlaştıysa, hayvani şeye gelirse zaten her türlü pisliği yapar, iğrençliği yapar. Yani onu e, limiti olmaz yani o, o tiplerin. Yani akla gelecek her türlü iğrenç, her türlü pisliği yapar. Çünkü o e, ruhunda artık estetik duygusu, derinlik duygusu, tutku duygusu, aşk duygusu kalmamış oluyor onun. E, Yani sadece böyle vücudundaki bir fazlalığı atmak isteyen bir hayvana dönüşmüş oluyor adeta. Ee, yani onun içinde ne olursa olsun fark etmez öyle bir mahluka. E, bu da çok çok iğrenç bir şey tabii. Tiksinti verici. E, nitekim de bu tip insanlardan hem kendileri kendilerinden tiksinir böyle insanlar, hem de karşısındaki ondan tiksinir, mecburen tiksinir. E, çünkü Allah e, kadından etkilenmede tutkuyu esas yaratmıştır. Yani kadın içinde bir güç vardır, yani tutku gücü vardır. Bir derinlik gücü vardır. Kadın denen şey budur. Et kemik kadın değildir. Yani kadının iki tane bacağı, iki tane kolu vardır. Yani normal bir varlıktır kadın. Kadının içindeki ruha kadın denir. Yani içindeki imandan kaynaklanan derin ve etkileyici özel bir güç vermiştir Allah. Altıncı bir his vermiştir. Buna kadın denir. Bu da ancak akıllı, imanlı insanlara karşı kadında e, etki meydana gelir. Yani kadın başka türlü etkilenmez. Bir aptaldan etkilenmez mesela bir kadın. Yani böyle ahmak bir insandan, akılsız bir insandan etkilenmez. Yani istese de yapamaz. Yani gücü yetmez. Zaten istemez. Fakat farz edelim aklına gelse de tiksinir, yapamaz öyle bir şey. Yani akıllı bir erkek de ancak akıllı bir kadından etkilenebilir. Yani iki tane ayağı var, iki tane kolu var diye kadından etkilenmez. Öyle bir şey olmaz. Yani etin bir etkileyici yoktu. Geçenlerde dedim yani kasapta da öyle e, sığırı e, mesela e, kesilmiş sığırı asıyorlar.
Evet, geçen hafta da söyledim.
Boydan boya koskoca sığır. Et her tarafı et. Etten hiçbir şey olmaz. Ha o, ha o. Yani onun etinin onun etinin bir farkı yok yani. Ha sığır eti, ha onun eti.
Evet.
Aynı şey.
Doğru. Hatta hocam geçen hafta siz güzel kadın akıllı olan kadındır demiştiniz.
İnşallah. Tabii. Yani çünkü akılda kadında çok garip bir güç meydana geliyor. Yani tarifi mümkün olmayan bir güç meydana geliyor. Mesela güzel kadınlar oluyor ama aptal aptal bakıyor. Kuş gibi etrafa bakıyor. Yani ben çok görüyorum yani. Yaban ördeği gibi etrafı seyrediyor. Yani ruhun içi bomboş olduğu belli. E ne olur bunun eti olsa ne olur, kolu olsa ne olur? E tabii ki bacağı olacaktır, yürüyecektir, iki tane de kolu olacaktır. Yani bu olağanüstü bir şey değildir ki.
Evet.
Yani hiçbir etkileyiciliği olmaz bunun.
Evet.
E, helali olması lazım. Ee, Allah'tan çok korkması, bir kere çok güvenilir olması lazım. Tertemiz olması lazım. Yalan söylememesi lazım. Ee, şeytandan bağını kesmiş olması lazım. Ömür boyu sadakat gösterecek bir derinlikte olması lazım. Allah zaten öyle ölüp de yani güzel e, olmayan insan bulamazsınız siz. Yani mutlaka güzel oluyor o insanlar. Allah onlara muazzam bir güzellik verir. Yani her ülkede güzel hale gelirler.